Merhaba arkadaşlar. Bugün hapishaneden kaçıyoruz arkadaşlar. Bizi hapishaneye attılar. Yani ne suç işlediysek. Evet arkadaşlar. Burada tünel kazmışlar arkadaşımız. Buradan kaçacağız. Çok kötü, çok kötü kokuyor arkadaşlar. Ben hiç buraya bulaşmam. Neyse. İşte bir soda alır mı? Abi bak. Bak, bak bir soda. Bir soda. Bir soda. Her şey kendisine saklıyor. Hey hey, let's make our escape. Hadi bakalım hepimiz kaçak. Diyor ki bu. Hadi bakalım hepimiz kaçak. Tamam abi kaçalım. Aa, fener. Alınmıyor mu fener? Alınmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada lavlar varmış, kemikler filan. Bak tam ben değil mi? Bak tam ben. Ne kadar da benziyoruz değil mi? Ama tek bir fark var aramızda. Yaşlı değil, ten tipime bakın. Ama ben şuradan burada, bak bak. Görüyor musun? Bak tam mouse'un olduğu yerde. Evet işte ben daha yaşlıyım. Evet. It's Bruce. Bu çok yakıcı diyor arkadaşlar. Burada kemikler var, taş var, toprak var, kemik var. O değil de ben şu kemiği alayım da tarih öncesidir, mağara öncesidir, müze. Vallahi hala mesleği bırakmamışım he. Neyse arkadaşlar, şimdi kılığıma geldik. En sevmediğim yerlerden biri. Ama en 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 sevmediğim yere daha gelmedik. İnşallah bu asittir. Evet, yine burada yerler var. Nasıl gideceğiz? Ha? Buradan geliyor arkadaşlar. Zamanı gelince ilk önce zıplamanız lazım. Yoksa bu ne ya? Sonunda çok kötü şeyler. Neyse ben söylemiyorum. Gördünüz siz. Evet, buraya geldik. Arkadaşlar burada bu su fışkırıyor. Su fışkırıyor. Şimdi atlanıyor. Aa, atlanmıyor. Bunlar, bu yeşil fena. Arkadaşlar ben yeşile hiç bulaşmadan geçeyim diyor. Bir raft to arrive. Ana raft. Gerçekten raft. Ben de raft nerede diyorum ya. Ben de tekne nerede?
İnşallah o bir şeydir, sudur. Bunun gibi. İnşallah, yoksa ben hiç böyle pembe bir çiş görmedim arkadaşlar. Kaç kaçmış olmuyor muydu? Burada özgürlük var. Ben neyse. Yoksa ya ne var ya? Hepsini mi dinleyeceğiz? Hadi ben buradan kaçayım. Bir kere de seni dinlemeyelim dedik. Başımıza neler geldi yani. Nasıl bir ses ya? Diyor ki bunu böyle böyle yap diyor. Öyle böyle. Ta oradaki kutuyu getireceğiz şimdi. Önceden söylesene. Önceden söylesene hayır. Ben yok. Hayır ben yok. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Vallahi yokum ya. Allah çarpsın yokum ben. Hiç bulunmaz bende ya. Ha. O fenerler. Sen beni görmüyor musun? Kör kör. Alo, kör müsün sen? Kardeş bu kör. Kör olduğu belli. Ama o değil de neden biz buradan gitmiyoruz? Da bunu taşıyoruz, zahmet ediyoruz da polise yakanıyoruz. Neyse. Anam. Yine mi düştük? Yoksa. Gidiyoruz, gidiyoruz. Heh, bak. Bana hepsini kendine saklayan adam orada. Uyu. Ne diyorsun ya? Click the yeşil butona bas ve yeşil butona bas ve kola al. Aa, tabii yani benim böyle yanına gelince bu kasları görünce hemen böyle nasıl yapılacağını anlıyorsun değil mi? Allah. Too hard to jumps. Kolayı içince hani hemşire benim kolum sakatlandı. Kolum sakatlandı. Neyse. Kolamızı alalım. Kolamız bize spet kola diyor. Spet kola. Ben birkaç tane alacağım. Bir saniye, ben spet kola alacağım. Ben birkaç tane alacağım. Bir tane daha alayım. Bir tane daha, bir tane daha. Yok mu? Hayır, spet kolayı içtim. Spet kola. Yes. Sen adama geldi. Spet kola. Oh. Daha istiyorum ben spet kola. Spet kola, evet.
Şunu 5'e tamamlayalım. Hadi speed cola. Teşekkür ederim. Oradayken getirseydin teşekkür etmeme gerek kalmazdı. Sen hala o pis kokusu. Ah şu an, o şu an o pis kokunun içinde boğuluyor. Kardeşim. Aa, Mapus'ta Pembe Panter var. Biliyor musunuz bilmiyorum da Pembe Panter eskiden kalma bir çizgi filmi. Diyor ki give you boss will be why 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 Post veriyor. Gerçek miyim? Görmedim ben öyle bir şey. Yemin ederim bu dünya. Bu dünya bana inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar tutuşsa, bir tek olsa, sonsuza, dost dost şot, dost dost, şot diyor ki amanın yer. Oğlum sen onun ayağı kırılmış arkadaşlar. Bakın bu ayağı kırılmış. Yok polisler kırmıştır ya. Ya. Adamım be. Aa, benim de blok kırıldı. Yeşil buton. Aa, bacağım kırıldı benim. Görüyor musun kız? Bunlar kırsam. Alo. Ya. Neden öyle bir şey yaptım ki? Arkadaşlar. Bir daha yapmamız gerekiyor şimdi. Şunu alayım da ben. Evet. Evet zıpladık. Zıplayamadık. Evet arkadaşlar yine oldu. Neyse kız bahtiyarımızı. Beleş. Zıplama tuşu çalışmıyor. Çalışıyor mu deneme yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. Bana bakarak matematiğinizi geliştirmeyin. Bana bak da Türkçenizi de geliştirmeyin. Hadi inşallah içeceğim. Evet sonunda ve sonunda bu sefer o köylerin yanına gideceğim. Değmedim. Değmedim.
Değmedim kardeş, değmedim ya. Sen de değdi de değdi değdi de değdi değil mi? Değil mi? Bak mopsa. Mopsa. Allah. Aa, yine kola diyor ya. Yok. Dost touched over the lock man. Arkadaşlar şu suyu alalım. Arkadaşlar bunu içiyoruz. Aa, adamdan kaçmamız lazım. Aa, adam şıkmış. Bakın burada insanlar bizi kovalayacak ama kovalayamıyor. Değil mi? Ya bir kaçamadık be. Orada kapı var, ilerleyemiyoruz ya. Bir yardım et. Orada polis var. Neden ellerini yukarı kaldırıyorsun? Beni dövmen lazım ama neyse. Allah Allah. Burada da bir şey var. Neyse. Hiç aldırmayalım onları yani. Diyor ki The Wonder the key for the blue door. Hiçbir şey söyleyeceğim şey. Aa, burada. İşte bu patrona benziyor abi. İşte. Bu nedir? O ikisi de anahtar. Birden fazla anahtarımız öldü. Bu nedir? Ekstra gitmedik ki. Çık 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 çık. Gitmeyen merdivenlerden. Diyor ki kaymayın diyor. Bakın diyor kuşlar pisletmiş diyor. Annem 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 vallahi pisletmiş kız. Kız pisletmiş bunu. Annem annem. Oğlum ben bu kuşları ne yapayım? Gittiler. Annem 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 annem. Yapma kız. Kız yapma kız yapma kız yapma. Annem annem. Evet. Onları şeyine de mi değmeyeceğiz? Anam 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 anam. Hadi, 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 hadi. Bak bir de bunu ölürsün.
Buna gitmiyor muyuz? Hangisine gideceğiz? Buna mı gideceğiz? Birisi doğru. Duman çıkandır inşallah. Duman çıkanmış. The weather is blowing hot. Bu diyor ki bunlar diyor blowing hot diyor. Anlamadım. Bunlar diyor ki çok fazla sıcak diyor. Yanıcı derecede sıcak diyor. Şu kolayı verseniz de geçsek. Valla hala. Kolayı. Boing. Kolayı. Alayım. Ben geri gideceğim. Aha. Akla bak, akla, akla. Aa. Kolayı da aldım, içtim. Dıkşon, dıkşon. Oo. Yine lazer baby, baby lazer. Baby, baby, baby. Nereye doğdum ya ben? Aa, asit. Ben sana buradan göstermeyeyim. Ben hemen ölüme doğru koşayım. Ölüme doğru gidiyorum. The baby, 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 oh. Tamam, bu şarkıyı bir daha söylemeyeceğim. Orada kola isteyin. Hemşire var mı? Tuvalet. Şimdi bir olmasın. Hemen. Kokuşmuşlar. Kokuşmuşlar. Kokuşmuşlar vallahi. Kardeş yapma ya. Yapma yapma. Ya, tamam inşallah değil. Bu mu? Hayır, bu da değil. Bu mu yoksa ya? Bu. Anam. Buymuş. Evet. Anam bu ne? Uy. Dünya inşallah siz bu dünyada mavi idrar yapan bir kişiyi tanıyor musunuz siz? Yani. Evet. Evet, o dışkılardan da gittik. Diyor ki go find the girls in a prison. Prison. Köprü var orada. Anam. O ne ya? Luna Park mı? Ben şuradan bir gittim. İnşallah. Evet. Evet, hadi inşallah gideceğiz. Görür müsün sen? Kömür. Anam.
Vardık. Anladım. Orada araba var. Araba. Gitme gitme kız. Kız git. Gitti. Hiç bu arada da insanlar hiçbir şey dinlemiyor ha. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz, tamam mı? Bu arada günün sorusunu da sorayım. Bitişte günün sorusunu neden soruyorum bilmiyorum ama. Evet. Günün sorusu hiç böyle sizin sülaleden, sizin ailenizden arkadaşlar böyle polise giden, böyle suç işleyen birisi var mı? Amcanız mı oluyor, dedeniz mi oluyor? Bunları yorumlarda yazabilir misiniz? Açar mısın şuraya baby? Ay kızım açar mısın ya? Hadi şokla. Şokla. Gidiyor. Kar. O Kars'ta da gidilmiyor ya. Neyle gidiliyor ya burada? Bak, bak kızım. Öleceğim zaten. Ölmüş. Gidemedik ya. Şu an arabanın lastiği kalp krizi geçiriyor. Kalp krizi geçiriyor. Kalp krizi. Neyse. Evet. Çok acıdım ben buna. Gidiyorum. Bana doğru. Ha, buradan mı atlayacağız rampayla? Ben de diyorum o köprüye taktı kafaya. Yani insanda akıl olunca. Değil mi lan yılanlar? Aynen öyle. Bak karnım acıktı. Bütün videoyu büyütüyorum. Sen sus bakayım. Evet. Hadi inşallah. Aç bakayım sen. Aç. Aç kardeşim. Aç bakayım. Aç bakayım kardeşim. Aç. Hadi aç. Aç bekliyor. Allah Allah. Gidiyorum. Şu kız reset çekti. Oğlum lan neden oturdum birden? Arabamı çaldı kız. Oğlum siz hala hiçbir şey anlamamışsınız. Gidiyorum. Bana doğru. Gidiyorsan bana doğru.
Ben birazcık bana doğru lan <laughs> bunu insan eziyor. Hocam insan eziyor. İnsan eziyor, insan, insan. Beleşli şey yedi ya. Gidiyorum. Bana doğru gidiyorsa kontrol paneline geçmeyi deneseniz. Ben birazcık şuraya doğru gidiyorsam bana doğru. Meraklı. Adamlar gitti, ben gidemedim. He. O gittim. Evet. Evet, şu rampadan. Evet, atlayabilecek miyiz? Dur ben şöyle bir. Evet, kontrolü. Çok güzel atladık. Arkadaşlar çok güzel atladık. Bak ki abi diyor ki lokantaya gideceğim mi diyor. Ya dur ya, yeni yemek yedim ben, neden gideyim? Ha, herkes gelmiş. Araba spamlıyoruz burada. Gidelim. Açsınıza. Evet. Şunu yeşil. Şampat. O kaydırak. Ama ben size şimdi bütün kaydıraklardan kaymayı öğreteceğim arkadaşlar. Buraya biniyorsunuz, bırakıyorsunuz kendinize eğlence. Ölüme atıyormuş gibi. Evet, diğer kaydırakları da göstereyim istiyorsanız ölüme atan bizi. Evet, evet, hemen gösteriyorum bir yeşil bakın bu güzel atar ölüme. Bicu diye atar bu. Bicu diye attı gördüğünüz gibi. Evet, şimdi sarıya geçeceğim. Hadi inşallah. O değil de benim kaç canım var? Ana, ben bir de diğer sarı, sonra bu sarı, sonra bu sarı, sonra bu sarı. Bu benim, tamam, bu ölüme atamadı bize. O yüzden ben ölüme gideceğim. Lan ölüme at beni. Ölüme at. Şöyle at beni ölüme. Gidiyorum. Burada oyuncuyla aynı anda ilk önce kim ölecek yarışması da yapabilirsiniz. Yani istediğiniz zaman. Şu iki kaydırağı da gösterip hemen bitireyim. Ya da bunu göstermiyorum. Bunu göstereceğim size.
Gerçekten benim kaç canım var ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar, benim küçük dostuma selamlıyor sizi. Bir yılanım da göstermiştim mi? Neyse, göstereceğim. Evet arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp günün sorusuna cevap vermeyi unutmayın. Hepinize kalp atacağım arkadaşlar. Sonra da bunu oynarız arkadaşlar gelecek videoda. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.